Gel, gel ablam gel. bir liraya fondöten. Kilosu bir lira. beş kilo al dört kilo öde. beş kilo al dört kilo öde. Evet, normalde ben bu videoyu pazar yerinde çekmeyi düşünüyordum. Pazar önlüğümü giymiş vaziyette pazar tezgahlarının içerisinde elimde birkaç tane fondöten olacaktı. Ve insanların şaşırtıcı bir bakışları içerisinde böyle bir videoyu başlayacaktım. Şimdi beni bazı tanıyanlar bilir. İşte ya ulan adam fondöten diye başlık koymuş. Hayırdır nedir bu mevzu? İşte çatlaklığımdan dolayı gelenler olur. Bir de kiloluk fondöten mi olur deyip videoya gelenler olur. Ama mevzumuz bu değil. Hikayemiz başka arkadaşlar. Ben ilk açıklama videosunu yükledikten sonra gelen güzel ve yorumların ve mesajların içerisinde Enver diye bir arkadaşımız vardı. Onun attığı mesaja istinaden ben ilk videoyu bu konu olarak belirledim. Şimdi gelin Enver kardeşimizin attığı mesajı bir okuyalım. Selam abi, ben Enver. Seni uzun zamandır yaptığın işler için takip ediyorum. İşlerini yapman, sürekli aktif olman, enerjine hastayım. Yorucu tempo içerisinde sürekli koşturuyorsun. YouTube işine de girdin. Seni izlemekten büyük bir keyif duyacağımı belirtmek isterim. Yalnız abi ne kadar dikkate alırsın bilmiyorum ama bir konu belirtmek istiyorum. YouTube trendlere girdiğimde makyaj videoları görmek, saçma salak videoları görmek bazen üzücü oluyor. Ve bu konuyla ilgili benim sana ekstra bir söylemek istediklerim var. Abi benim kardeşim hasta. Şu an durumu iyi, onunla ilgili merak etme ama YouTube videoları izlemeye bayılıyor. Yalnız bu süreçte bir şey fark ettim. YouTuber'ların sosyal sorumluluk projelerine verdiği destek tamamen az. Hatta neredeyse hiç yok denilecek kadar. Umarım herhangi bir videoda böyle bir konuya değinirsin. Başarıların devamını diliyorum. Şimdiden teşekkürler yazmış. Şimdi Enver kardeşimizin attığı mesaja istinaden ben ilk videonun içeriğini böyle derlemiştim. Hangisini çeksem, şunu mu bunu mu çeksem diye düşünmüştüm. Ama bu mesajdan sonrasında işlerin rengi tamamen değişti. Ve ben ilk videoyun böyle bir konu olmasını tercih ettim. Peki neydi bizim mesajımız? İnsanlardan tamamen gözlerinizi ve kulaklarınızı açıp duyarlı olmak. Enver arkadaşımızın da yazdığı tamamen buydu. Yaşadığınız hayatta her zaman gözlerinizi ve kulaklarınızı açıp duyarlı bir insan olmayı en büyük hedef olarak biçmeniz gerekiyor. Şimdi bu video kaç izlenir, ne kadar izlenir bilmiyorum ama ben bundan birkaç yıl sonrasında en başa döndüğümde böyle bir videoyu ilk içerik olarak ürettiğim için gayet onur ve mutluluk duyacağım. Teşekkürler.